Evet arkadaşlar herkese merhabalar. E, yepyeni videoya daha hoş geldiniz. Uzun zamandır yoktum. Bugün yeni salonda omuz gitme atacağım arkadaşlar. altı e, 6 hareket yapacağız. İyi seyirler. <laughs> I'm sorry. A little sympathy, I hope you can show me. If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down, slowly let me down. Evet arkadaşlar antrenman sonrası öğünüm. Burada protein karbonhidratımız var. Burada da maydanoz, limon. Şöyle renk sosla soslarımız var. Ketçap. Bir tane de içecek arkadaşlar. Böyle bu şekilde öğün. Evet arkadaşlar yeni yazıldım. Spor salonuna gelmek isteyen varsa Meydan Mahallesi'nde adresi açıklama kısmına yazacağım. Salonun ismi Adana Life Club Fitness arkadaşlar. Bilginize.